Hava o kadar sıcak ki büyük bir kuraklık var. Böyle şeyler olmuyordu aslında daha önceki yıllarda. Son zamanlarda, son 3-4 senede kuraklık çok şiddetli bir şekilde arttı. Artık kuyulardan su da çıkmıyor. Şimdi su çektim demin. Ancak bir 12 litre kadar su çıktı. Bu su çıktıktan sonra biraz daha beklememiz lazım tekrar çekmek için. Su kuyunun dibinde biraz birikiyor tekrardan. Tekrar onu da çekiyoruz. Kalan suyumuz bu kadar. Deminki çektiğimiz suyla beraber bunlarla sulama yapacağız. Suyu tasarruflu kullanmamız lazım bu dönemlerde. Bal kabaklarım susamış. Daha sabah olduğu halde gerçekten. Tek bal kabakları değil, diğer bitkiler için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Bu kurak dönemlerde çimleri de biçmemek lazım mümkün olduğunca. Çok aşırı derecede büyürlerse çimlerin biçilmesi lazım. Çimlerin, otların olsun. Çünkü orada canlıların besin maddeleri de var arkadaşlar çimlerin arasında. Değişik çiçekler var. Oradan nektarini alıyorlar. Bu çimleri de otları da biçersek besin maddeleri de kaybolmuş olacak. Hava da çok kurak. O sebepten doğayı koruma adına şu anda çok aşırı derecede büyümemişse çimlerinizi, otlarınızı biçmemeniz lazım. En doğrusu böyle.
Çimlerimizi biçmek zorunda da kalırsak arkadaşlar, kendimize böyle değişik vahşi köşeler oluşturalım. El değmeyen, oraya girmediğimiz, işte çimlerini biçmediğimiz yerler olsun. Bu doğal bahçelerde de önemli bir nokta. Bütün bahçenin her tarafını biçseniz bile bazı bölgeleri böyle kendi haline bırakmak lazım. Oralara müdahale etmemek lazım. Oralara icabında böcek oteller de konulabilir. Buralar bahçedeki bize yardımcı olan canlıların yaşam alanları olacak. Bir sistem, klima oluşması için bu şekildeki yerler bırakmak lazım. Bu da önemli bir nokta. Çimleri biçeceğimiz zaman şu şekilde de hareket edebiliriz. Hani yarısını biçip yarısını bırakabiliriz. Daha sonra öbür yarısını şey yapabiliriz, biçebiliriz. Çimleri, yabani otları olsun. Böylece bahçemizdeki bu bize yardımcı olan canlıların yaşamının devam etmesini, buralara yerleşmesini de sağlamış oluruz. Mesela uğur böcekleri yaprak bitlerini ilaçsız bir şekilde temizliyorlar. Onun gibi değişik böcekler var. Avcı böcekler. Bunların bahçemizde falan bulunmasını sağlayabiliriz. Yani ana konumuz, sorunumuzdan birisi havaların çok aşırı derecede ısınması, kuraklık. Dolayısıyla sular tükeniyor, bitkiler zarar görüyor bundan. Bunları o yüzden doğayı korumamız lazım, hassas olmamız lazım. Mümkünse çöplerinizi ayırın arkadaşlar. Plastikleri, metalleri ayrı ayrı şey yapın. Çöplerinizi. Bahçenizde de mutlaka kompostunuz olsun. En basitinden bile olsa, en ucuzundan bile olsa bir kompost tahtası alın ve kompost yapmayı ihmal etmeyin. Bu da doğaya çok büyük katkısı var. Yani çöplerin yarısının organik olduğu söyleniyor İstanbul'un özellikle. Yani bu şekilde yaparsak, her insan yaparsa, düşünün, çöplerin yarısı daha az çöp çıkartıyoruz doğaya. Hem enerji tasarrufu da yapıyoruz. Benzin, egzozdan çıkan gazlar olsun, şeyler olsun doğayı kirleten. Bunlara da faydası var. Zaten bu komposttan çıkan şeyler de bizim çok işimize yarıyor. Yani kompost yapmak da doğaya çok büyük katkısı var. Böyle bir şeyler yapın.
Suyu tasarruflu kullanma adına daha önceden anlatmıştım. Otların malçalama gibi ince bir tabaka şeklinde yapmıştık. Bunlar hemen hemen kuruyorlar. Kurumak üzereler. Şimdi tekrardan malçalama yapacağız arkadaşlar. Birazcık daha bir koruma yapacağız. Daha az kullanmak için, sularken daha az suya ihtiyacımız olması için. Bu malçalama için de arkadaşlar ben elinizde neler varsa onlardan kullanabilirsiniz. Budadığınız ağaçlardan olsun, şeylerden olsun. Burada yabani fındık ağaçları var. Görüyorsunuz bu dallar ideal. Tekrar ben bunlardan bu dalları keseceğim. Malçalama yapacağım. Domateslerin dibine, salatalıkların dibine, bal kabakların dibine. Bunların toprağa karışması da hızlı olacak. Biraz fındık ağaçlarının toprağa karışması uzun sürebiliyor. Ama bunlar görüyorsunuz bayağı bir yeşiller. Daha hızlı bir şekilde toprağa karışacaktır. Hem yeşil olması da bir nevi iyi. Yani alt tarafına bunlardan kesip yayacağım. Ve bu şekilde hem güneşin etkisinden daha az etkilenmelerini sağlayacağım. Hem de daha az suya ihtiyaç duyacağız. Bu daha az malçalama için yani böyle dalları, yaprakları, elimizde neler varsa onu kullanabiliriz. Dip taraflarına yayacağım. Hem de zamanla da bunlar kuruyup toprağa da karışacaktır. Topraktaki organik madde miktarını da arttıracaktır. Bu şekilde bir işlem yapacağız arkadaşlar. Zaten budama yapacaktık. Hem bunlardan da faydalanmış oluruz. Şu büyüklükte iyi arkadaşlar. Şu şekilde keserekten kalın dalları biraz daha kısa kesebiliriz. Çok kalınlara gitmeyeceğim. Bunları toparlayacağım arkadaşlar. İnce yeşiller tercihim. Şöyle daha çabuk toprağa karışacak olanlar diplere kadar keseceğim. Bunları böyle bırakmayacağım. Dip taraftan kesmek lazım. Bunlar da uygun büyüklüklerde, dediğim gibi suya ihtiyacı olan bitkilerimizi altlarına yayacağız.
Malçalama yapmıştık zaten. Tekrardan yapacağız. Açık alanlar, özellikle kenardakilere şu şekilde diplerine biraz domatesin kök bölgesi fazla nemli olmasa iyi olur hastalık açısından. Şöyle çevresini yaparaktan hem bu yapraklarımızın yeşil olması da iyi bir yönden. Yani içinde daha suları var. Direkt kuru olaraktan yapmıyoruz. Şu şekilde suyumuzu döktüğümüz zaman aşağı giden sular çabucak güneş tarafından toprak kurutulmayacak bu şekilde yaparaktan. Buralarda açık bölgeler şöyle kök bölgesini biraz boş bırakaraktan çevresini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Böyle yaparaktan bir nebze olsun su tasarrufu sağlayacağız. Biraz çalışıyoruz, yarım saat bir saat kadar kuyu bekliyoruz. Hem işimizi hallediyoruz arkadaşlar. Tekrardan biraz daha su çekiyoruz. Böyle dönemlerde suyun adeta her damlasına ihtiyacımız oluyor. İnsan suyun ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlıyor.
Evet. Tekrardan bitti suyumuz. Bir kova bir kova anca çekebiliyoruz. Başka ağaçlarınız da varsa arkadaşlar onlardan da karıştırabilirsiniz. Yani tek mesela fındıktan değil de elma ağaçlarınız falan da varsa topladıysanız ürünleri hafif hafif budamalar yapabilirsiniz. Hem böylece tek yönlü tek bir bitkiden karıştırmamış olursunuz. Çünkü her ağacın kendine göre içinde maddeleri var. Bu malçalamayı çünkü orada bırakacağız tekrardan. Toprağa karışacak. Tek yönlü çalışmamış oluruz. Hem de bazı budamalarımızı da yapmış oluruz arkadaşlar. Bu şekilde de davranabiliriz. Ya böyle yapmamız da daha iyi olur. Şu şekilde arkadaşlar. Uygun bir şekilde toprağın da bir kapasitesi var tabii ki. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Onu da aşmamak lazım. Böyle ince bir tabaka şeklinde bu şekilde yapabiliriz. Hem yeşil olması da iyi bir yönden. Suladığımız zaman fazla suyu kendine çekmeyecektir. Hem de bitkilerin dibine bir ferahlık verecektir. Bir karışım da yaptık. Elma ağacının dallarıyla fındık ağacının değişik şeylerden. Balkabaklarımızı da yaptık arkadaşlar. Bu şekilde diplere dediğim gibi uygun bir şekilde ince bir tabaka. Böyle de toprağın üzerine kapatmış olduk. Kabağımızın altına da koyduk direkt toprağa temas edip çürümesin diye. Ayva ağacımız da, ayvalarımız da hala olgunlaşıyor. Bunların da suya ihtiyacı oluyor. Böyle meyve ağaçlarımızın dibini de bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Hem bu şekilde yaparaktan daha sonra çürüyüp bunlar topraktaki organik madde miktarını da arttıracak. Toprağı yumuşatacaktır.